Konya'nın Hadim ilçesinde Bozkır Barajı sebebiyle su altında kalacak olan Dedemli Mahallesi sakinleri için yaptırılan dört yüz yirmi sekiz konuttan yetmiş iki hak sahibi henüz oturmadıkları evlerini depremzedeler için bedelsiz açtı. Başta Kahramanmaraş ve Hatay'dan gelenler olmak üzere beş yüz iki depremzede evlere yerleşti. Antakya'dan gelen sağlık memuru dört çocuk annesi Nurcan Doğan, buradaki köylülerimizden Allah razı olsun, hiç aileyi aratmıyorlar, bize çok destek oluyorlar. Evler çok güzel, yapılmış, içine girilmemiş bile. Biz gelene kadar halısından mobilyasına kadar düzenlenmişti. Eksiklerimizi de gönüllüler ve belediye ekipleri temin ediyor dedi. Kahramanmaraş'tan gelen Yaşar Karabürk, deprem anında evimiz uçacak sandık. Çocuklarımızı dışarıya çıkardık. Bir arabam vardı. yedi kişi onun içine sığındık. İki gün arabada kaldık. Oğlumun askerlik arkadaşları Konyalıydı. Onun vasıtasıyla buraya geldik. otuz akrabamı depremde kaybettim. Allah bu acıyı, bu korkuyu kimseye yaşatmasın. Depremden üç gün sonra buraya gelebildik. Allah yardım edenlere yerine bin versin. Kendi evimde yoktur buradaki huzurum. Evler çok güzel. Yapanlardan Allah razı olsun. Köylüler sıfır evini daha kullanmadan bize açtı dedi.